Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram gibi sosyal medya hesaplarınızdaki takipçi izlenme sayılarınızı nasıl arttırabilirsiniz sizlere göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atan, ayrıca yorumlara da abone oldum ve yanına Instagram adresini bırakan bir kişiye bin takipçi gönderim yapacağım. İsterseniz katılımda sağlayabilirsiniz. Ayrıca videomuza geçmeden önce karşınıza YouTube kanalım bulunmakta. Kanalımda daha farklı Instagram takipçi arttırma videoları, daha sonra internet üzerinden görev yapıp para kazanabileceğiniz videolar, daha sonra Tron mining yapabileceğiniz videolar bulunuyor. Bu tarz videolar sizlere çekiyorum ve şu an iki bin yedi yüz otuz abonemiz bulunuyor. Bu ay sonuna kadar üç bin abone olma gibi bir hedefim var. Tabi sizlerin desteğiyle e, hızlı bir şekilde ulaşırız. Umarım. Şimdi videomuza devam edelim. İlk olarak dostlar aşağıda verdiğim linke geliyorsunuz ve kayıt ekranımız açılıyor. Sağ taraftan bilgilerimizi doldurmaya başlıyoruz. Kullanıcı adı, e-posta adresi, telefon numarası, şifre ve şifre tekrarını yazdıktan sonra ben robot değilim deyip şartları okudum diyorsunuz ve S M panel'e kayıt ol diyorsunuz ve başarılı bir şekilde kayıt oluyorsunuz. Daha sonra bizleri giriş ekranına yönlendiriyor. Üst kısma kullanıcı adı, alta şifre yazdıktan sonra isterseniz beni hatırla deyip S M panel'e giriş yap diyoruz ve sitemize başarılı bir şekilde giriş sağlıyoruz. Ve şu anda gördüğünüz gibi güncel bakiyem on iki T L, harcadığım bakiye de iki yüz otuz iki T L. İlk olarak sol taraftan menülerimizi inceleyelim. Daha sonra hep beraber Instagram hesabımıza takipçi gönderimi yapalım ve takipçilerimizin gelip gelmediğini hızlı bir şekilde görelim. Yeni sipariş kısmından sipariş oluşturuyoruz. Servisler kısmından ise servisleri ve fiyatlarını görebiliyorsunuz. Siparişlerim kısmından ise oluşturduğunuz siparişlerini ve bu kısımdan durumlarını inceleyebiliyorsunuz. Bakiye ekle kısmından ise tabii ki site üzerinden sipariş oluşturabilmeniz için bakiye eklemeniz gerekiyor. İsterseniz kredi kartı, banka kartı ile, isterseniz havale E F T ile, isterseniz de Perfect Money U S D ile yükleme yapabilirsiniz. Kredi kartı, banka kartı ile yükleme yapmak için ödeme miktarı, telefon numarası yazdıktan sonra ödeme yap diyorsunuz ve sizleri ödeme ekranına yönlendiriyor. Kart bilgilerinizi yazdıktan sonra ödemenizi yapıyorsunuz ve anlık bir şekilde hesabınıza bakiyeniz geçiyor. Bu arada minimum yükleme tutarı da on T L, onu da sizlere belirteyim. Ayrıca Papara ile öde diyerek de buradaki Papara hesabına parayı gönderdikten sonra bu arada yüzde beş de komisyonu var. Ödeme bildirimi yapıyorsunuz. Tabii ki gönderdikten sonra dediğim gibi. Daha sonra talep oluşturuyorsunuz. Konuyu da Papara ödeme bildirimi, Papara ile ödeme dedikten sonra buraya bilgileri doldurup destek talebi gönder dediğiniz zaman talebiniz gönderiliyor ve incelendikten sonra bakiyeniz hesabınıza yansıtılıyor. Ayrıca talep oluştur dedikten sonra farklı konularda sıkıntı yaşarsanız destek talebi açabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız sizlere önerim ise canlı destek kısmından destek almanız daha hızlı çözüm sağlayabilirsiniz. Telafi kısmından ise site üzerinden telafili servisler bulunmakta. Bu servislerden satın alım yaptıktan sonra eğer düşüşler olursa telafi kısmından telafi başvurusunda bulunuyorsunuz ve kabul olduğu zaman düşen takipçileriniz sizlere geri gönderiliyor. A P I kısmından ise bu şu an kullandığımız sitenin aynısından açabiliyorsunuz. Bunun da isterseniz videosunu çekebilirim. Davet et kazan kısmından ise burada gördüğünüz gibi herkese özel Linkler bulunmakta. Bu link herkeste farklı oluyor ve bu link ile kayıt ettirdiğiniz üyelerin yaptığı her yüklemeden yüzde beş kazanç elde ediyorsunuz. Benim şu an yüz on üç T L kazancım bulunuyor. üç yüz yirmi dokuzda toplam referansım var. Buradan da çekimlerimi görebiliyorsunuz. Ayrıca altta sıkça sorulan sorular ve kullanım koşulları kısmı bulunuyor. Bu kısımlarda isterseniz okuyabilirsiniz. Şimdi yeni sipariş kısmına geçelim ve hep beraber bir sipariş oluşturalım. İlk olarak hızlıca kategorilerimize bir göz atalım. S M Panel sağlayıcı hizmetler, S M Panel anlık stabil hizmetler. Daha sonra Instagram servisleri bulunuyor. Aşağı indiğimiz zaman TikTok, Twitter, Facebook gibi, Spotify gibi burada birçok servisleri bulunuyor. Ben buradan S M Panel anlık stabil hizmetlerden takipçi satın alacağım ve servis kısmından da aşağı inelim. Bu arada buradan doğal artardan satın alırsanız daha geç gelir, onu da belirteyim. Servis kısmında anlık almaya dikkat edin. Aşağı indim ve burada Instagram garantili takipçi üç yüz altmış beş gün telafisi bulunuyor ve anlık şekilde gönderim yapıyor. bin adet fiyatlarında karşısında, karşısında yazıyor. bin adet fiyatı sekiz nokta kırk altı T L. Seçtim servisi. Link kısmına da Instagram profilimizin linkini yapıştırıyoruz. Şöyle hemen Instagram profilime girdim ve şu an on beş bin yedi yüz takipçim bulunuyor. Hemen linkini kopyalıyorum. Daha sonra link kısmına yapıştırıyorum. Miktar kısmına da beş yüz beş yüz diyorum ve dört nokta yirmi üç T L tutuyor. Siparişi ver dediğimiz zaman bakiyemizi eksildi gördüğünüz gibi siparişimiz de alındı burada yazdığı gibi. Siparişlerim kısmına girdiğimizde de siparişimizi buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi hesabımızı kontrol edelim. Takipçilerimiz gelmeye başladığı zaman videomuza devam edebiliriz. Dostlar gördüğünüz gibi şu anda on beş bin dokuz yüz oldu. iki yüz takipçimiz geldi. Devamı da gelmeye devam ediyor. Ve şu anda gördüğünüz gibi on altı bin olduk. Takipçilerimiz sıkıntısız bir şekilde hesabımıza geliyor. İsterseniz satın alım yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.